Herkese merhaba arkadaşlar. Günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Sen iyi misin Duru?
İyiyim.
İyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın anneciğim? Günaydın.
Günaydın anneciğim. Ben de çok iyiyim. Bu sabah pijamalarla çıktık karşınıza. Neden acaba? Çünkü benim kızım söyledi. Ne söyledi? Ne söyledin bana? Ne dedin? Sana ne yapacağım dedin? Ha?
Pazar kahvaltısı.
Evet, benim kızım bana pazar kahvaltısı hazırlayacak arkadaşlar.
Ama bebeklerim de aç.
Hı.
Onlara da yapıyor.
Tamam, bebeklerimize de yapalım tabii ki.
Bak ben sana pizza yaptım.
Hı.
İstersen şimdi yiyebilirsin.
Tamam, peki. Evet arkadaşlar, biz şimdi pazar kahvaltısı hazırlayacağız.
O zaman ezan okunursa ye o zaman.
Heh. Evet, ezan okununca.
Sen oturuyorsun ya.
Evet, ezan okununca yiyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Duru kutumuzu açıyor. İçinden malzemelerimizi çıkartıyor. Başlamadan önce ne yapacaksınız ama?
Yorum atsınlar, bir de abone olsunlar.
Duydunuz Duru'yu arkadaşlar. Bir tane arttırıyorum. Bir de beğeniyorsunuz videolarımızı, tamam mı? Beğenin bakayım. Bakayım beğenin. Beğendiniz mi? Beğendiniz mi? Beğendiniz mi? Hiçbir şey olmaz anneciğim, kaldır. Beğendiğinizi görüyorum. Çok teşekkür ediyoruz.
Ay,
Biz şimdi başlıyoruz videoya.
ay koca kutu.
Koca kutu. Ver bakalım koca kutuyu şöyle yere koyalım. Buradan ben sana malzemeleri çıkartayım. Sen otur anneciğim. Ben sana çıkartayım. Sen yerleştir istediğin gibi.
Ben rahatım zaten.
Evet, güzel otur bakalım oraya.
Tabakları buraya koyalım.
Evet.
Aa, küçük tabak.
Ay.
Bebek. Çok tatlı. Bunun annesi yok mu? Bakalım.
<laughs> Tabağı bile böyle seven bir kız. Güzel kalpli kız. Bak sana böyle koyuyorum. Hadi yerleştir bakayım istediğin gibi. İstediğin gibi yerleştir bakalım.
Bardakları da buraya. Zilleri de buraya koyalım.
Evet. Bu da zilimiz arkadaş.
Küçük.
Dur, çık. <laughs>
Ne istersiniz efendim?
Şöyle çeşitli çeşitli kocaman bir kahvaltı tabağı isterim efendim. Olur mu? Hı.
Sen müşteri ol, tamam mı?
Tamam.
Buraya düşelim.
Tamam. Şimdi zilimiz burada arkadaşlar. O ama artık yerde. <laughs> Zilimiz burada. Tabaklarımız, tavamız. Şunu açalım, gösterelim size. Şurada şöyle simit, sucuk, tost peyniri, tost ekmeği. Burada işte pişirilecek şeyler.
Ondan sonra oyun hamurlarımız, tavamız, bardağımız, bıçaklarımız, çatalımız, her şeyimiz mevcut.
Bozmasana.
Bir güzel şimdi oynayacağız Asel Duru'yla. Ben Duru'nun dediği gibi müşteri olayım arkadaşlar. Güzel bir kahvaltı tabağı isteyeyim.
Bebekler de müşteri olsun.
Tamam, sen önce beni doyur, sonra sana bebekler de gelir. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Burası güzel.
Oo, böyle de menümüz varmış arkadaşlar. Bakalım kahvaltı menüsüne.
Kız bozma be.
Ya tamam, sen hadi gitsin artık. Ben kahvaltı menüsüne bakıyorum. Müşteriyim ya ben. Müşteriler bakar buna. Kesinlikle simit istiyorum. Kesinlikle. Bakın peyniri var. Oh.
Burası çok güzel oldu. Baksana anne ya.
Ay çok güzel olmuş gerçekten.
Bunu da üste koyalım.
Evet, gerçekten çok güzel topladın anneciğim. Oo, peynir kalıbımız. Tamam, şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu buradayken sen rahat yapamazsın. Bunları böyle buraya çekelim. Bunu sen önüne çek. Olur mu?
Nerede?
Bunu.
Aa, nerede şey?
Menü mü?
Evet.
Burada.
Buraya koyalım. Sana ben şimdi abla olayım ben.
Hı.
Ben sana verelim.
İyi, tamam.
Hani
Hadi başlayabilir miyiz artık?
biz bileye gitmiştik ya.
Hı. Evet.
Abla bize vermişti mini.
Evet, abla bize menü vermişti. Hı. Öyle mi yapmak istiyorsun? Tamam, peki geliyorum ben o zaman şıkıcıktan şimdi, tamam mı? Merhaba.
Merhaba.
Bir menünüzü alabilir miyim? Kahvaltılarınıza bakacağım.
Tamam.
Çok güzel şeyler varmış gerçekten. Kesinlikle çay istiyorum. Ondan sonra o pişileri varmış, pankekleri, gözlemesi. Ne kadar güzel şeyler var.
Bizim
Ah, simiti siz mi yapıyorsunuz taze taze?
evet.
Simit de istiyorum. Kahvaltı tabağı. Tamam, öyle yumurta, sucuk. Tamam. Çok güzel şeyleriniz varmış gerçekten. Ben sucuk istiyorum, peynir istiyorum.
Tamam.
Ondan sonra simit istiyorum.
Tamam.
Sonra işte kahvaltı tabağı, ne yapabiliyorsanız, tamam mı?
Tamam.
Ne kadar beklerim acaba?
Ben sucuk yapayım. Ben sucuk yapayım.
Hı.
Sucuk olarsa sana titelerim.
Ben hepsini aynı anda istiyorum. Tek tek değil ama.
Sucuk.
Evet. Mesela sucuğu yapacaksınız. Buraya tabağa koyacaksınız. Peyniri koyacaksınız. Simiti koyacaksınız. Anladınız mı?
Anladım.
Tek tek mi yapıp yediriyorsunuz siz?
Ne?
Böyle tek tek yapıp yaptığınızı yediriyor musunuz?
Evet.
Fark etmez, çok açım, öyle de olabilir zaten. Ben yardım edeyim size, olur mu?
Olur.
Tamam. Çok açım arkadaşlar, yardım edeceğim şu anda. Tavamız da burada. Evet, açalım burayı. Evet. Sucuk, simit. Sonra tost. Ben de tost yapayım mı?
Sen turuncu yap.
Turuncuyla ne yapacağım?
Tost.
Tostu turuncu mu yapacağım?
Evet. Ben de sosisi kırmızı yapacağım.
İyi. İyi, tamam. O zaman tut bakayım, şunun altından çıkartayım. Oy, çıkmıyor. Çıkartır mısın bana? Elimde kamera olduğu için çıkartamıyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi Duru
Ay, senin ismin ne?
sosis yapıyor. Sucuk yapıyor. Hı. Benim ismim Hülya. Senin ismin ne?
Benim ismim Duru.
Duru. Duru çok güzelmiş ismin.
Sen benim ismimi nasıl biliyorsun?
Sordum ya şimdi sana. Sordum da öğrendim. Evet, şöyle güzel hamurumuzu yayalım arkadaşlar.
Hila biliyor musun?
Hı.
Hila biliyor musun? Ben burada böyle şey yok ya, ben hep bastırarak yapıyorum.
Hı.
Hila abla.
Hmm.
Hila abla biliyor musun? Sen benim annem ol.
<laughs> Ben senin annenim zaten. Oyunda da mı annen olayım?
Tamam. Olur.
Oyunda da anne olayım. Tamam. Peki.
Olmuş. Ruby.
Evet. Tost ekmeğimin birini hazırladım arkadaşlar. Şöyle bıçakla bir güzel keseceğim kenarlarından.
Şimdi ben de keseyim.
Bir tane daha tost ekmeği yapacağım ama, değil mi?
Evet.
Arasına beyazla da peynir yapalım.
Tamam.
Hı.
Birlikte ama.
Tamam.
Sink kamera var ya, ben açayım.
Evet, olur. Teşekkür ederim. Şimdi size arkasını göstereceğim arkadaşlar tost ekmeğimin.
Arkadaşlar biraz zorlanıyorum açarken. Onun içinden arasını da açıyorum arkadaşlar.
Evet. Şimdi ters çevirelim. Ay, teşekkür ederim.
Ay
Teşekkür ederim. Burada dursun peynir hamurumuz. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, bir parça daha yapacağım. Duruşum da hasta, duyduğunuz üzere. Oh, güzelim benim. Şimdi hemen bunu da koyalım. Şöyle açalım.
Ay çok eğlenceli bir mutfağınız var biliyor musunuz? Çok eğlendim gerçekten.
Biliyor. Evet.
Hı.
Marketçilik yapıyoruz burada.
Ay gerçekten çok eğlenceli bir mutfak burası.
Birlikte satış yapıyoruz. Her şey var, oyuncaklar da var. Oynayabilirsiniz güzel.
Her şey var öyle mi?
Evet.
Ay gerçekten. Çıkartabilir miyim şimdi ben ekmeğimi? Hı. Sen sosisini koymaya devam et, sucuğunu.
Kız.
Evet. Ay makineniz o kadar güzel ki çok güzel ekmekler oldu. Ay şimdi senin sucuğun da çok güzel olur değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir ekmeğimiz daha çıktı. Bu ekmeğimizin içine peynir yapalım. Hop. Yeşil rengin var mıydı?
Yeşillik.
Evet. Onunla da marul yapalım içine.
Tamam.
Hı.
Ama bastığımı tamam mı?
Evet. Şimdi bu ekmeğimiz de hazır. Birleştireceğiz bunları sonra arkadaşlar.
Oo!
Wow!
Oo!
<laughs> Hadi onu kenarından ayır. Sonra tavaya koy. Tamam mı?
Düşer mi benimki arkadaşlar? Düşer diyorsa yorumlasın.
<laughs>
Düşerlerler yorum yapsın.
Evet arkadaşlar. Hadi yapın bakalım. Güzel mi değil mi? Duru merak etti. Şimdi ben de ne yaptım?
Dönüyorum, düşer diyorsunuz. O zaman yorum atın bakın.
Hadi bakalım yorum atın arkadaşlar.
Oo, yorum atıyorlar vallahi.
Atıyorlar mı?
Evet.
Ha, bu videoya beğeni gelir mi sence?
Gelir gelir.
Gelsin değil mi? Dur bir dakika anneciğim.
Tamam nerede?
Tava orada. Sen tavada pişir onu şimdi, tamam mı?
Ben bir tane de çocuk yapayım.
Bir tane daha mı yapacaksın? Tamam, yaptıktan sonra pişirirsin o zaman.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ben peynire geçtim. Ha, evet, peynirimizi de alalım buradan. Duru, bana yeşili açabilir misin?
Yeşil.
Evet. Bir de çünkü onun arasından marul yapacağım ben. Hı. Evet arkadaşlar. Gel bakalım buraya peynirimiz. Oh. Kalın oldu biraz peynirimiz. Tam istediğim gibi. Teşekkür ederim.
Yumuşacık zaten.
Yumuşacık değil mi? Evet. Beyaz biraz sertleşmiş ama. Evet. Peynirimizi koyduk.
Saat saat saat.
Hı. Evet anneciğim.
Saat saat hamurlar.
Şimdi ben de buraya müşteri olarak geldim. Yardım ediyorum. Çünkü o kadar eğlenceli ki arkadaşlar, asla duramadım. Bu oyuncaktan eminim vardır sizde de. Ve biz Duru'yla <laughs> çok seviyoruz oyun hamuruyla vakit geçirmeyi.
<laughs>
Hop.
Oo!
Oo, vallahi mükemmel oldu ya.
Mükemmel.
Çok eğlenceli. Şimdi yeşili de koyalım. Şuradan biraz daha yeşil alayım. Gel bakalım. Şimdi bir de marul koyacağım için arkadaşlar. Ne yapıyorsun Duru? <laughs> Düştü. Simiti kim yapacak? Beraber yapalım mı simiti?
Tamam.
Tamam. Hangi renkte yapacağız simiti?
No. Simite.
Evet.
Sarı ya.
Sarıyla. Tamam, sarıyla olsun. Biz rengarenk yapmayı seviyoruz arkadaşlar. Evet. Ne yaptın? Kaç tane yapıyorsun? Hadi bir de peynir de yapacaksın. 2 tane sucuk yeter bana. Sarıyla bence sen peynir yap. Olur mu? Olur mu?
Ama bu onu istersen
Hı.
simit yapabiliriz.
Marulu da şöyle koyalım.
Simit yapabiliriz onu.
Ama peyniri hangi renk yapacaksın? Peyniri sarıyla yapmayacak mısın?
Yok.
Evet, tabağımız nerede?
Peynirli mor. Mor.
Rengarenk bir kahvaltı arkadaşlar. Her şey sebzeli. Ha, ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi ocağa atıyorum.
Ocağı açıyorsun. <laughs> Tamam, bunlar böyle güzel pişerken biz neye geçelim? İstersen ben peyniri yapayım.
Peyniri.
Sen onları pişir, tabağa koy, olur mu?
Yok, birlikte peynir yapalım.
Birlikte yapalım. Peki tamam, ama yanmasın onlar.
Ben
Çevirmen gerekiyor ya arada onları.
mor.
Hı.
Sen tutarlar mısın?
Çıkarabilir miyim tek eline? Bak bak.
Dur.
Hah, çıktı, tamam.
Dur ben bakayım yumuşak mı diye mi?
Bak bakalım.
Yumuşak yumuşak.
Yumuşak değil mi?
Ben bilir.
Tamam, sen koy, ben hallederim sonra, tamam mı? Çünkü sucuklar yanmasın. Sucuk mu yaptığın, sosis mi, ikisine de benziyor. Sucuk herhalde.
Nerede şey?
Ne?
Bu böyle almış şey.
Bilmiyorum ki. Nereye gitti? Yere falan bak. Şunu mu diyorsun?
Evet.
Al onu. Hah. Tamam, ben peyniri koyuyorum, tamam mı Duru?
Sen aldın sandım.
Hı, ver bakalım. Teşekkür ederim. Her yer yıkıldı arkadaşlar.
Allah.
Her şeyimiz yıkıldı şu anda. Evet. Ay, tost nasıl oldu bu arada?
İyi oldu, iyi oldu.
Güzel oldu değil mi? Bence de güzel oldu.
Güzel oldu.
Şimdi Ay var ya, oturun oynayın resmen. Ben bile o kadar seviyorum ki bunlarla oynamayı.
Ben de.
Değil mi? Çok eğlenceli. İyi ki almışız.
Evet, iyi ki.
Hamurları da bu arada bayağıdır kullanıyoruz arkadaşlar. Küçük ebatlılar ama gerçekten çok güzel.
Bu oğlan çiçek değil.
Hı?
Asıl buğular.
Hazır mı? O zaman şöyle güzelce taban yanına koy bakalım. Hı.
Başka ne istiyorsunuz?
Başka ne istiyorum biliyor musun? Çay yaptınız mı?
Yaptık tabii.
Aa, çay istiyorum. Bir de haşlanmış yumurta istiyorum. Bir de simit istiyorum.
Simit.
Evet.
Yapın simit.
Simit. Tamam.
Yok ki mutfakta.
Evet, simit de yapalım o zaman şimdi. Hı. Oh. Ben de şimdi bunu çıkartayım arkadaşlar. Evet, çıkarttım arkadaşlar. Şu peynirimin güzelliğine bakın. Bunu da tabağa koyuyorum hemen. Oo, sen de yumurtayı mı hallettin?
Evet.
Ay arkadaşlar, servisime bakar mısınız ya? Evet, bir de buraya ne istiyorum biliyor musun?
Ne?
Çay bardağı, çatal, kaşık, bıçak. Sonra
Simit.
simit.
Tamam.
Simitimizi hangi renkle yapacağız demiştik?
Mor.
Morla mı? Tamam, morla o zaman. Şu hamurlarımızı da kaldırsaydık keşke ama neyse.
Çayı da buraya koyalım.
Hı. Evet, çayı da buraya getirebilirsin. Bak buraya tepsiye çayı koy. Buraya tepsiye koy. Ben bittikçe kendime koyarım. Hı.
Hayır, ben koyayım.
Sen mi koyacaksın? Tamam, peki.
Ben atlayayım ya.
Ay, ağzımı açmaya çalıştım da.
Oyunda
Heh. Şimdi arkadaşlar, evet, simite başlıyoruz.
çayın da açık. Çay kaşığı.
Evet. Çatal istiyorum bir de oraya.
Şaka.
Hı hı. Hop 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 hop.
Ne
Hemen şimdi mor bir simit yapacağız Duru'yla arkadaşlar.
yapacaksın ki?
Neyi?
Şakayla.
Çatalla ne yapacağım? Sucuklarımı yiyeceğim. Evet.
Gel birlikte de yapalım.
Sonra
Birlikte ben öğreteyim mi?
tamam, koy sen onu o zaman. Hı.
Ben oturarak da yapmak istiyorum ama.
Tamam, şu hamurlarımızı da kaldıralım mı kurumadan?
Tamam.
Hı, yere kalıplar düştü ama. Evet arkadaşlar, bunu da.
Uy.
Aa, tamam, hadi kaldır kaldır. Sen onları kaldır. Düzenle gene. Ben şimdi simiti hallediyorum, tamam mı?
Tamam.
Sen dökülenleri kaldır bakalım. Hamur kalıplarımız falan düştü arkadaşlar. Ben şimdi simiti yaparken Duru da onları kaldırıyor. Hah, zaten simit çok az kaldı.
Şuraya bir küçük parça daha koysak daha iyi olacak gibi. Bir küçük parça daha alalım.
Bir şey olmaz değil mi? Koyabiliriz.
Evet anneciğim. Hı.
Burada dursun.
Evet.
Ben oturarak.
Tamam. Tamam.
Onda ne yapıyor?
Ha?
Bunu ne yapıyor?
Ha, ona gerek kalmadı anneciğim. Sen dökülenleri topluyorsun diye ben hemen hemen yaptım. Hop bakalım. Alalım bunu da.
Ben bununla ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapacaksın bakalım? Evet arkadaşlar, simitimiz de hazır. Asel Duru'nun makinesi çok güzel.
Ben bir zeytin yapıyorum, zeytin.
Zeytin çok severim. Zeytini böyle ama bak burada tabağım var benim. O tabağım doldu. Ama zeytin minik minik yuvarlak yuvarlak olur ya anneciğim.
Tamam. Tamam.
Evet. Ay rengarenk kahvaltı en sevdiğim. Asel Duru çok güzel oldu. Bak böyle. Şunu alalım buradan. Bak şimdi gösteriyorum ben sana. Heh, bu ebatta yap.
Oo.
Yuvarla bakalım şimdi onu elinde. Hı. Yuvarla. Bana bir tane zeytin yeter. Peynirin üstüne değil, buraya. Hatta bir tane daha yap.
Tamam.
Böyle. Hı. Bakalım bana zeytin yapıyor şimdi. Size öyle güzel kahvaltı tabağım oldu ki göstereceğim. Evet, zeytinlerim de tamam.
3 koyayım.
Tamam, 3 olsun peki. Hı. Şu kenarları da alalım arkadaşlar.
Sen Ahmet. Sen Ahmet
Evet. Duru.
Çok güzel oldu bence.
Tepsimi getirir misin? Gösterelim.
Zeytini kaşıkla değsem iyi olur.
Hı, iyi tamam peki. Hadi getir bakalım o zaman sen benim tepsimi. Of. Öksürük tabii var. Ay arkadaşlar, arkadaşlar bakar mısınız? Bakar mısınız ya? Bakın bana küçük çay demledi. Bardağım, kaşığım. Şurada yumurtam. Tostum. Sucuğum.
Benim de sucuk yemem derdi var diye.
Canın mı çekti senin de?
Evet.
Ay.
Kendime de çakal alayım. Heh.
Beraber yiyelim değil mi? Dur göstereyim, göstereyim. Dur dur arkadaşlar sabırsızlanıyor ya. Simit, peynir, zeytin, tost. Bakın tostumuza içinde neler var neler. Allah.
Ben de tost yiyeceğim.
Doldur kız çayı, kendine de çay koy kız. Heh, koy kendine, çay burada. Koy kendine de çayı. Hadi bakalım.
Bu benim mi?
Evet koy. Biri senin biri benim. Çatalımız da var. Bizim kahvaltımız hazır arkadaşlar. Hadi bakalım afiyet olsun Asel Duru. Ha.
Eline sağlık.
Senin de ellerine sağlık.